sekiz yüz milyon dolarınızı kendi elinizle çöpe atsanız ne kadar ileri giderdiniz? iki bin on üçte Galler'in Newport kentinde yaşayan bilişim mühendisi James Howells eski bir laptop hard diskini temizleme sırasında yanlışlıkla çöpe attı. O disk içinde tam sekiz bin bitcoin barındırıyordu. Bugünkü kurla yaklaşık sekiz yüz milyon dolar. Yıllar içinde Bitcoin'in değeri artınca Howells gömülü servetini hatırlayıp kurtarmak için mücadeleye atıldı. Yüksek teknolojili bir kurtarma planı hazırladı. Yapay zeka destekli tarama sistemleri, Boston Dynamics robotları, dronlar ve deneyimli veri kurtarma ekipleri donatılmıştı. Tüm maliyeti kendi cebinden karşılayacağını söyleyerek Newport Belediyesi'ne başvurdu. Fakat yaptığı bütün teklifler belediye tarafından reddedildi. Geliştirilen planlar çevresel riskler nedeniyle kabul edilmedi. Mayıs iki bin yirmi dörtte Howells belediye ile mahkemede hak iddia etti. Hukuki süreçte belediyenin çöplüğe gömülen her şeyin sahibi olduğu ve dolayısıyla hard diskin kendiliğinden Newport City Council'ın mülkiyetine geçtiği belirtildi. Ocak iki bin yirmi beşe gelindiğinde ise mahkeme Howells'ın tekliflerini başarılı olma ihtimali çok düşük diyerek reddetti. Belediye aynı zamanda önümüzdeki yıl çöplüğün kapatılacağını söyledi ve bu durum Howells'ın bütün umut ışıklarını söndürmüş oldu. Uzmanlara göre hurdaya dönüşmüş, aşırı basınca, nem ve sıcaklığa değişimlerine maruz kalmış bir hard diskin içindeki veriyi tamamen kurtarmak zaten teknik olarak imkansız. Sizler eğer sekiz bin bitcoin'iniz olsaydı ve onu yanlışlıkla çöpe atmış olsaydınız siz ne kadar ileri giderdiniz? Yorumlarda buluşalım. Ve eğer sen de kripto dünyasında doğru adımları atmak ve Howells gibi on sene sonra başını dövmek istemiyorsan profilimizde yer alan linkten Telegram grubumuza katılabilirsin.